Bugün ben yine vlog çekmeye karar verdim. O da zaten buna hiç müsait değil. Muhtemelen görüntüler biraz puslu çıkacak. Bilmiyorum. Son yüklediğim vloglar önceki vloglara nazaran biraz daha fazla izlendi. Onu gördüm. O yüzden ben de bol bol kanala video koyacağım. Geçenki videonun içinde yapacağımı söylemiştim. Üşenmiştim, yapmamıştım. Neyse bugün yaparız ama çünkü artık kirpiklerim iyice düştü. Ama şimdi önce ben bir dişimi fırçalayayım.
Ne yapıyorsun? Biraz piyano çalacağım. Sonra çalışmaya başlayacağım.
Helal olsun. Gel öpeceğim.
Bay bay. Öpücüğe gerek yok. Hasretin var ya.
Ay sinirlerim bozuldu. Tamam hadi gidelim mutfağa toplayalım. Yani ya diş macunudur ya diş fırçası başlığıdır ya da bir göz kalemi sipariş vermiştim, o gelmiş de olabilir. Tam dişimi fırçalayacaktım. <laughs> üç tona kadar beyazlatıcı diş macunu. Advanced White. Deneyelim. Sanki bir etkisi oldu gibi. Bir türlü gidemedim mutfağa. Hadi gidelim.
Şov yapıyorum aşkım, sen yapacaksın.
Hı?
Şov yapacağım.
Birkaç taktik ister misin?
This is my show. Not yours. Pardon, yayında mıyız? <laughs> Ah, yayındayız. Kek alabilir miyim?
Hazır mısın?
Evet.
Kaç izlenme saati?
Hmm.
Bu sefer koyarım. Bu sefer koyarım.
Zihnimi rahatlatıyorum. Üç gündür sağlam çalışıyorum ya. Şu an böyle şey gibiyim.
Neyimiz?
Hiç olmadı ama yıllık izin ayrılmış gibi. <laughs> Yani böyledir herhalde.
Sen? Aa, gerçekten bak ben ilk defa bunu fark ettim. Sen hiç yıllık izin almadın değil mi? Almadın derken vermedin kendine. <laughs> Kendime yıllık izin veriyor muyum? <laughs> Veriyorum.
Hı.
Lifting yapacaktım ama aklıma şu geldi. Hafif böyle saçlarım bir yağlanmaya meyilli gibi. Dün yıkamama rağmen. Şimdilik bir saçımı yıkayayım. Aa bak böyle tutmak daha güzel.
Şey, ne soracağım sana? Şu an tam YouTuber oldum. <laughs> Öyle selfie gibi tutarken fark etmiyordum. Şey, e, senin ne kadar sürer bunu yapman?
Şimdi başlayacağım işte. on beş dakika önce
on beş dakika anca mı sürer? O zaman ben lifting'e başlamıyorum şu anda.
Başla başla.
Çünkü ben başlarsam bir yarım saatim alacak. O zaman ne yapayım ben? Aklımda bir şeyler daha vardı ama.
Bana söylediğini yapmaya başla.
İyi, tamam. Şimdi ara öğün için İlkin sosisli yapacak. Ben ondan daha zor bir şey yapacağım. Ekmeği kızartıp üzerine peynir süreceğim. Şöyle Uno'nun bu otantik tava ekmeği diye geçiyor. Çok güzel. Kalsın. Bir de şöyle bir krem peynirimiz var. Sizi de şöyle alayım.
Hani hiç domateslerden yok.
Var var, görmemişsindir.
Ha, bulalım.
Kaç ekmek? Dört ekmek yeterli olur mu? Hı?
Evet.
Şu an mı? <laughs> Sadece sosisler. Aa, tam.
Ne?
Tam bunu. <laughs> Çok iyi.
Domatesler için de bir şey var.
Oo, çok iyi. Şimdi ben burayı bir toplayayım. Sonra lifting yapalım. Lifting yapmayı özlemişim ya. Setimiz bu, biliyorsunuz. Anlatmıştım. Bunun videosunu şuraya koyacağım. Buradan izleyebilirsiniz. Başlayalım. Hızlı çekimi alıyorum. Liftingi tamamladım. Şöyle gözüküyor. Şimdi bunlarda biliyorsunuz farklı petler var. En belirgin yapanı mesela small. Ben onun bir üstüyle medium'la başladım. Şimdi tabii biraz yapış yapış göz kapaklarım yapışıyor. O da zaten yarına yıkayınca geçer. Böyle. Zaten dördüncü kez falan uyguluyorum şu an. Yarın da boya uygulayacağım. Şöyle göstereyim size. Hatta tarayayım. Şimdi yukarı çıkalım, bir şeyler izleyelim.
Oh, Lord, you're not going to start work now.
Oh, what choice do I have after wasting
Where do you live now?
London, Earl's Court.
Nasıl bir doyduysak artık vazgeçtik akşam yemeği hazırlamaktan. Çünkü İlkin hazırladıkları bizi tıka basa doyurmuştu. O yüzden şimdi bir çay demleyeceğim.
Sonra da ee, sınav var. Onun için şimdi giyeceklerimi hazırlayacağım. Ben böyle hep akşamdan hazırlarım. Öyle kalkınca ne giyeceğim falan diye düşünmem. Onları hazırlayacağım. Şimdi haberleri izliyoruz zaten. Çay içeriz. Sonra birkaç program izleyip erken yatarız. Çünkü yarın erken kalkacağız. Bir günlük vlogun daha sonuna geldik. Bu saate kadar bana eşlik ettiğiniz için sağ olun. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız daha fazla izlenmemiz lazım. Ben de ona göre bu motivasyonumu kaybetmeyeyim. Bu da dediğim gibi sizin desteğinizle mümkün. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.